Biraz Afganistan'a benzetiyorum.
Harika. Her şey yolunda.
%50 %50.
Vatandaş biraz gergin.
Pek iyi değiliz.
Psikoloji mi kaldı ya?
Gençlerin psikolojisi bayağı bozuk.
Hepimiz ruh hastasıyız.
Hepimiz ruh hastası.
Eskiyi bilmediğiniz için şimdi bu durumu bilemezsiniz. Bu durumu bilemezsiniz. Bu durumu bilemezsiniz.
Psikolojimiz bozuldu. Psikolojimiz bozuldu.
Düzelir dediğiniz bir şey var mı?
Yok.
Tokat sarması oynasak düzelmez mi?
Düzelmez.
Halk ne kaldı ki psikolojisi alsın.
Herkese merhaba. Türkiye'ye soruyoruz. Halkımızın psikolojisini nasıl buluyorsunuz? İzleyelim.
Çok iyi. Süper. Bundan daha iyi bir psikoloji olur mu?
Evet.
Siz eskiyi bilmediğiniz için şimdi bu durumu bilemezsiniz.
Genel olarak soruyoruz biz sadece.
Süper.
Evet.
Yani böyle, dünyada böyle bir ülke yok.
Evet.
Yani her şeyiyle. Bazen ekonomik kriz var diyor. Ya ben arabayı ehliyecek yer bulamıyorum. Kafelere gidiyorum, tıklım tıklım dolu. Markete gidiyorum, ödemem için sıraya giriyorum.
Evet.
Ya daha ne istiyoruz bu siz?
Psikolojik olarak mı? <laughs> Hepimiz ruh hastası yok. <laughs> Allah ruh hastası yok. Şaka değil.
Peki neden böyle düşünüyorsunuz?
Neden böyle düşünüyorum? Baba, ekonomik buhran vurmuş. Kapitalizmin, komünizmin arasına düşmüşük. Biri o yandan vuruyor, biri bu yandan vuruyor. Biz yırtmaya çalışıyoruz, kurtulmaya çalışıyoruz. Tabii onlar büyük olduğu için bizi dövüyorlar.
Hiç iyi değerlendirmiyorum. Böyle bir günü kurtarmanın telaşında halk, vatandaş. Yani yarın eskiden hükümetler bilene 5 yıllık kalkınma programı yaparlardı. Şimdi o bilene günü kurtarmaya çalışıyor. Vatandaş öyle.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Türkiye Sor'da yayınlayacağım cevaplarınızı.
Biz hayatı yaşıyoruz. Böyle görmüyoruz ama kendini yaşıyoruz. Ben 1400 küsür lira, 14.000 küsür lira emekli maaş alıyorum. Evim kira değil Allah'tan ki. Olsa ne yapardık? Konuşacağım çok şey var da. Neyse yine bizde kalsın.
Harika. Her şey yolunda.
Her şey yolunda.
Evet. Ülkemizin psikolojisinden ziyade insanlarımızın psikolojisini değerlendirmek lazım. Yalnız bu ülkeyle alakalı değil, bizim insanımızla alakalı.
Evet.
Yani biraz fazla hırs maalesef bizi olduğumuzun dışına çıkarıyor diyebiliriz yani.
%50 %50.
Kötü bir durumda diyorsunuz yani.
Yok değil.
Halkımızın psikolojisi nasıl değerlendirelim? Yani vatandaş biraz gergin, ekonomik sıkıntılar var. Malum bir de İstanbul'da bayağı bir yolsuzluklar oldu. Yani bu konuda vatandaş biraz gergin. Yani biz devletimizin yanındayız her zaman.
Devletimizin yanında durmaya her zaman devam edeceğiz. Yani biz sokaklara çıkmayız. Biz sokağa devleti savunmak için çıkarız. Hırsızları savunmak için çıkmayız.
Evet.
Yani birazcık vatandaş da bu konuda duyarlı olması lazım. Bir yargı süreci var. Yargı sürecini provoke etmemek lazım. Yani bu durumda ne diyelim işte vatandaş gergin biraz.
Bu halkımızın psikolojisi bozuk ya. Ya bu ekonomik kriz olsun. İşte doğal afetler. Dün de yaşadığımız bir doğal afet var, deprem.
Evet.
Yani pek iyi değiliz açıkçası. İşsizlik var Tokat'ta. Gençler iş bulamıyor.
Evet.
Öğrencilerimizin zaten psikolojisi hepten bozuldu. Allah yardım etsin hepimize. Bir şey diyemeyiz.
Ne zamandan beri bu böyle devam ediyor sizce?
Yani son 3 senedir bu bayağı bir şu aralar daha da yoğunlaştı.
Psikolojik durum. Hı.
Dediğim gibi Allah sabır versin herkese.
Halkımızın psikolojisini nasıl buluyorsunuz?
Psikoloji mi kaldı ya? <laughs> Halk mı kaldı ki psikolojisi olsun?
Halkımızın psikolojisini mi? Yani bazen bozuk, bazen düzgün. Orta halde.
Evet.
Öyle gençlerin psikolojisi bayağı bozuk.
Peki neye bağlıyorsunuz bu psikolojik bozukluğu?
Psikolojik bozukluğu ama neye bağlıyorum? Aslında söylemek çok şey gerekiyor da. Yani niye bağlıyorum?
Özetlerseniz.
Aklımda bir şeyler var da. Ne bileyim sosyal medyaya bağlıyorum. Oradan sonra inançsızlığa bağlıyorum. Üniversitelerin ortamının bozuk olmasına bağlıyorum. Özentiye bağlıyorum. Var da var yani. Dünya kadar şey var yani.
Mevcut yönetimin bir şeyleri doğru götüremediğine bağlıyorsunuz sosyal olarak.
Vallahi şimdi politikaya ben hiç girmiyorum.
Evet.
Yani bu politika da farklı bir şey. O da sosyal olarak insanları etkileyebiliyor. Ama günümüzde gördüğüm şeyin en temel şeyi inanç eksikliği yani.
Evet.
Bizim halkımız biraz yani bütün batıya, doğuya genel olarak oranla biraz Afganistan'a benzetiyorum.
Evet.
Niye diyeceksiniz? Çok bilinçsizler.
Hı hı.
Kitap okuma oranımız zaten çok düşük.
Evet.
Siyasal olarak bakarsak ekonomiyi biliyoruz. Ekonomi Bakanımız çok iyi. Ondan sonra iktidardaki insanlar da dediğim gibi hiçbir şekilde ülkeye faydası olan insanlar değil. Ha, ülkenin geleceği nereye gidiyor diye sorarsanız ya, çok iyi bir yere gittiğini söyleyemem. Aynı fikirdeyizdir. Ha, bu durumdan nasıl çıkarız diye sorarsanız hani bence önce bir birlik olmalıyız.
Hı.
Ama şu şekilde bir birlik. Yaşlı ve genç birliği.
Evet.
Çünkü yaşlı dediğimiz insanlar bizim atalarımız, babalarımız veya dedelerimiz.
Evet.
Ha, bu insanların gençlere destek olması lazım.
Nesiller arası iletişim kopukluğu olduğunu düşünüyorsunuz.
Evet, kesinlikle. Hani biliyorsunuz bir ara popüler olan şu telefonunu çıkar meselesini.
Evet. Evet.
Hani böyle şeyler hoş şeyler değil.
Şimdi Batı'dan örnek vereceğim. Biraz absürt kaçacak ama emeklilik dedim mi Batı'daki anlayış ve buradaki anlayışın arasında uç bir fark var.
Evet.
Hani bu tarz örnekler zaten toplumumuzun arasındaki farkı ortaya koyuyor.
Evet.
Aslında Türk halkı olarak cahil bir şeye, genlere sahip değiliz.
Evet.
Geçmişte yaptığımız şeyler var. Belki biliyorsunuzdur. Batı'nın karanlık çağı olarak nitelendirdiği ama Doğu'da, Müslüman coğrafyasında birçok icadın temellerinin atıldığı, İbn Sina'nın, İbn Haldun'un, bundan sonra Harizmi'nin yaşadığı çağdan bahsediyorum.
Evet.
O çağlarda hani Batı tuvalet, evet.
Dünyanın merkezi Doğu'ydu o zaman.
O zamanlarda Batı hani ayıptır söylemesi daha tuvalete çıkmasını bilmiyorlardı.
Evet. Evet.
Topuklu ayakkabının neden icat edildiğini de biliyorsunuz.
Evet. Medeniyeti bizden aldılar.
Evet, aslında medeniyeti bizden almadılar. Medeniyeti biz onlara verdik.
Evet.
Çünkü biz sahip çıkmadık. Mesela İbn Sina'ya sahip çıkmadık. Birçok kitabı Oxford'da da olmak üzere şu anda da birçok üniversitede ders kitabı olarak okutuluyor.
Evet.
Peki bizim tıpta ne var? Hiçbir şey. Şu an yapay zeka savaşı var. Ben bir bilgisayar öğrencisiyim.
Evet. Biz bu savaşın neresindeyiz?
Okulda yapay zeka savaşı var dediğim gibi. Mesela ben bir bilgisayar öğrencisiyim. Okulda aldığım dersler belli. Yani o kadar niteliksiz ki. Bütün üniversitelerden bahsediyorum. Şimdi dağın başına üniversite açmakla nitelikli olmuyorsun.
Evet.
Oraya koyduğun öğretmen ve öğrenci ilişkisi çok önemli.
Hı hı.
Orayı denetlemen lazım. Hani denetleme zaten hiçbir yerde yok. En ufaktan konuyu biraz saptırmak istemiyorum ama operatörlerdeki denetsizlikten ne kadar fiyat farkını biliyorsunuz yani.
Evet. Tabii ki.
Uçuk. Dediğim gibi devletin denetlemesi lazım önce bir.
Hı hı.
Bir şeyleri denetlerse belki sorunları fark eder.
Evet.
Ki bunu önce istemeleri lazım. Hani bu sorunu kendi sorunları gibi algılarlarsa eğer belki biraz daha düzeliriz.
Hı hı. Evet.
Yani tavsiyem yani genç, çoluk çocuk telefondan uzak kalsınlar.
Ekonomik olarak kötü.
Evet.
Yani
Psikolojik durumu ekonomiye bağlıyorsunuz.
ekonomiye bağlıyorum.
Evet.
Hani ekonomi düzelmedikçe insanların
Peki bu psikolojiyi nasıl düzeltiriz?
alım gücünü artırarak, alım gücünü artırarak, emeklilerin özellikle, emekliler bayağı ekonomik yönden ezilmiş durumda.
Alım gücünü artırarak.
Psikolojimiz bozuldu. Hep yani psikoloji tedavi görüyoruz herkes.
Evet.
Herkes psikoloji tedavi görüyor yani şey oldu.
Kimine göre iyi, kimine göre kötü bilemiyorum.
Size göre nasıl?
Bana göre normal.
Yani yerinde stabil devam ediyor diyorsunuz.
Tabii yani aynen öyle, aynen öyle. Bazı kesimler rahatsız ediyor ama
Evet. 20 sene önce nasılsa aynı şekilde devam ediyoruz yani.
aynen öyle, aynen öyle.
Psikolojisini hiç iyi bulmuyorum. Yani kendi psikolojimi de hiç iyi bulmuyorum.
Peki bu psikoloji neye bağlı sizce kötü?
Neye bağlı kötü? İnsanların geçim problemleri var. Ve pahalılık en başta olmak üzere. Yani bu problemi
Şunu yapsak psikolojimiz düzelir dediğiniz bir şey var mı?
Yok.
Bir tokat sarması oynasak düzelmez mi?
Düzelmez.
Biraz Afganistan'a benzetiyorum.
Harika. Her şey yolunda.
%50 %50.
Vatandaş biraz gergin.
Pek iyi değiliz.
Psikoloji mi kaldı ya?
Gençlerin psikolojisi bayağı bozuk.
Hepimiz ruh hastasıyız.
Hepimiz ruh hastası.
Eskiyi bilmediğiniz için şimdi bu durumu bilemezsiniz. Bu durumu bilemezsiniz. Bu durumu bilemezsiniz.
Psikolojimiz bozuldu. Psikolojimiz bozuldu.
Düzelir dediğiniz bir şey var mı?
Yok.
Tokat sarması oynasak düzelmez mi?
Düzelmez.
Halk ne kaldı ki psikolojisi alsın.